Bitkilerimin en güzel yapraklarına isimler verdim. İlk sırada içerdiği yeşil, krem ve pembe renkleriyle Triostar Yıldız var. Yıldızın her yaprağı birbirinden güzel. Kimisi yeşil ağırlıklı, kimisi pembe. Son dönem çıkan tüm yaprakları ayrı güzel olmakla birlikte benim şu aralar en sevdiğim işte burada. Toz pembenin tüm yaprağı sardığı soft görüntüsüyle favori yapraklarımda birinci sırada. Renginden dolayı ona Hayal ismini verdim. İkinci sırada Warszewiczii, Warszewiczii, Warszewiczii gibi beni pek de ilgilendirmeyen Latince telaffuzlarıyla Kadifekal var. Kadifekal bakmaya kıyamadığım bitkilerimden desem yalan olmaz. En sevdiğim yaprak da burada. Yeşilin ulaştığı ton inanılmaz. Latince ismindeki benzerlikten dolayı bu yaprağa cevizci ismini verdim. Üçüncü sırada paratoner var. Paratonerin yardım çağrısı olarak kendini feda etmiş olması çok anlamlı bir doğa olayı. Sırada Pinky var. Normalde pembe yaprakları ender ve favoridir ancak benim ona vurulduğum yaprak işte bu yaprak. Yıllandıkça güzelleşen, dokunduğunuzda ince vegan deri hissi veren dokusuyla ona verdiğim isim koyu yeşil anlamına gelen Nefti. Ve son sırada hiçbiri birbirinin aynı olmayan çeşitlilikte harika yapraklara sahip Brezil var. Brezil'in son dönem favorim olan yaprağı da işte burada. Cebeli Tarık.
Cebeli mi Tarık?
Tatlı suyla tuzlu suyun yan yana olması gibi.
Cruella da olabilirdi.
Bir dahaki de Cruella olsun.